Hiçbir hacının hacı kabul olmaz. Haca gitmeyen hacı olunmaz hemşerim. Şeytan taşlamakla şeytan oğlum bu nasıl din ya? Bu yanlış din. Şeytan orada kovulmaz. Şeytan doğayla kovulur. Taş atmakla şeytan kovuyorlar. Vallahi billahi 5 vakit namaz bile yalandır belki de. Eğer hac doğru diyorsan. Sünni Müslüman diyorsun. Sünni Müslüman değildir abi.
Dayı Müslüman mısın sen?
Değildir.
Müslüman mısın?
Tabii.
Konuşuyorsun, ağzı olan konuşuyor.
Sen Müslüman mısın ki? Sen Müslüman mısın? Kelime-i şehadet getir bakayım, bilemezsin be. İnsanları sorguluyorsun ya. Müslüman mısın değil misin ya? Alnın secdeye gelmez, Müslümanlığı sorguluyorsun ya. Sor bakalım kusur ne olduğunu biliyor mu ya? Kelime-i şehadet biliyor mu ya?
Türkiye'de en dürüst adam Kılıçdaroğlu'ydu. Ama getirmediler.
Ecevit bir kasetle geldi.
Abim getirmediler diyorsun da kurultayda ilk kaybeden başkandı kendi seçili. Kurultayı bile vermedi abi.
Dürüst adam da 13 seçim kaybetti.
Ne yapsın, kurultay kaybetti.
Niye kaybetti?
Olsun. Ama dürüst adamdı. Tayyip Erdoğan niye sahip çıkmıyor Filistin'e? Düşün yani Filistin'e niye sahip? Ama onların dedeleri de yanlış yaptı yani. Yahudi'ye yurt verdiler. Yahudi yurtsuzdur normalde Kur'an-ı Kerim'e göre. Yahudi yurt verdikleri için batıyorlar. Şu anda şurada kola içmeyen var mı? Bir adam göster. Hepsi kola içiyor. Hepsi içmiyor mu? Tamam, sen ayrısın. Hepimiz İsrail'in cebine silah koyuyoruz.
Abi kolayla mı silah koyuyorlar kurban olayım.
Abi diyecekler ki. Abi diyecekler ki üstündeki abim diyecekler ki bak üstündeki de Yahudi malı diyecekler.
Tabii kolayla silah koyuyorlar. Adam gelişiyor. Artı deterjanını kullanıyorsun adamın. Ariel, Omomatik hepsini kullanıyorsun. Evet.
Evet.
<laughs> Hepimiz silah veriyoruz yani.
Niye giyiyorsun diyecek abi. Telefonun da Yahudi malı abi.
Evet, evet, hep Yahudi.
E nasıl protesto olacak abi?
Olmaz ki. Tek bir Müslüman ülkesi vardı. O da Yemen'di. Yemen'de bir füze fırlattı. Gücü o kadardı. Sen Arabistan'ın Müslüman bir hacı, hiçbir hacının hacı kabul olmaz. Haca gitmeyen hacı olunmaz hemşerim. Hac ticarete döndü. Dediğin doğru. Doğru yani. Şeytan taşlamakla şeytan oğlum bu nasıl din ya? Bu yanlış din. Şeytan orada kovulmaz. Şeytan doğayla kovulur. Taş atmakla şeytan kovuyorlar. Vallahi billahi 5 vakit namaz bile yalandır belki de. Eğer hac doğru diyorsan. Gerçeği söylüyorum. Hayır, hac ibadeti yapmak doğru değil.
Niye değil abi?
Abi şeytan taşlamaz, şeytan kovulur mu? Şeytan kovulmaz. Evet, parayla satıyorlar.
Abi İslam'ın şartları diyor mübarek adam. Allah'ın yani böyle kelimeler konuştuğun zaman haca gitmek.
Sen şimdi Osmanlı torunuyum der, Osmanlı torunları hep Hristiyan.
Hayır hayır, Osmanlı torunu değilim ben, Türk'üm baba.
Ha, iyi o zaman.
Türk oğlu Türk'üm, anladın dayı? Öyle İslam'ın şartını çevirmek ayrı bir şey.
İyi o zaman. Osmanlı'nın hep padişahların karıları hep Hristiyandır yani. Yani Osmanlı Fatih'in çocuğu Cem Sultan bile Hristiyana dönmüştür yani. Osmanlı Müslüman değildi diyorum ben size, anlamıyorsunuz.
Dayı sen önce içindeki şeytanları kov ya. Ne yapacaksın şeytan taşlamayı?
Şeytan bana sorma o zaman.
Şeytan bizim içimizde.
O zaman Emevi hükümetine sor onu.
Şeytan bizim içimizde baba. Şeytan içimizde.
O zaman bana niye soruyorsun? Emevi hükümetine sor, Yezid hükümetine sor, Sünni hükümetine sor.
Şeytan içimizde.
Anladın mı? Sünni hiç Müslüman değildir yani. Bu ülkede Sünni Müslüman değildir. Bunu bir geçin. Bırak.
Beni konuşturmam lan bizi sizi hepinizi tek tek.
Sünni Müslüman değil mi dedin abi?
He? Sünni Müslüman diyorsun. Sünni Müslüman değildir abi. Değildir.
Müslüman mısın sen? Müslüman mısın?
Tabii.
Konuşuyorsun, ağzı olan konuşuyor. Sen Müslüman mısın?
Evet, elhamdülillah.
Sorgulama hakkını kim veriyor insanların?
Niye?
Paşam, seni sorgulama, sana Müslümanları sorgulamak sana kim veriyor bu hakkı?
Ne? Bana verirler.
Sana kim veriyor Sünni Müslüman yok diye? Sen Müslüman mısın ki? Sen Müslüman mısın? Kelime-i şehadet getir bakın bilemezsin be. İnsanları sorguluyorsun ya, Müslüman mısın değil misin ya? Alnın secdeye gelmez Müslümanlığı sorguluyorsun ya. Artist.
Yahudilerden girdi. İslam'ın beş parçasını bilmeyen insana Müslüman.
Ya bu ne? Verme bana, istemiyorum ya. Müslümanlığı bilmeyen insanlara şey yapıyorsun ya. Sor bakalım Kudüs'ün ne olduğunu biliyor mu ya? Kelime-i şehadet biliyor mu ya? Tarihi bilmiyor ya. Konuşuyor. Bizim tarihimiz kendi öz tarihimiz değil. İngilizlerin dayattığı bir tarih ya. Biz niye böyle başsız? Halifesiz kaldığımız için başsız. Bak Hristiyanların bir papası var. Papası var. 1,5 milyarı topluyor. Ne derse onu yapıyor. Bizde halife kalmadığı için. Bizim ecdadımız at üstünde geçti. At at. At üstünde geçti insanlar ecdadımız. Konuşuyorlar. Cumhuriyet çocuğuymuş. Bunlar hepsi bisküvi çocuğu be.